Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
Why, woman, oh woman, don't treat me so mean. You're a menace all women that I ever seen. I guess if you said so, I have to buy my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the
Psikiyatri ile ilgili mücadelemizi kısa bir ara verelim, dinlenelim. Beynimizi başka alanlara yönlendirelim ki daha güçlü dönelim. Amerika'daki mafya ailelerinin bir geçim kapısı, bir mesleği vardır. Her otuz yılda, kırk yılda bu döngüyü tamamlarlar. Bir döngü vardır, onu göreceğiz şimdi. Tekstil, turizm ve inşaat tüm dünyada, ülkemizde de e, mafyanın işte e, teknoloji geliştirmeye gücü yetmeyen ancak kısa yoldan para kazanan e, veya işte belli e, mafyöz tiplerin yerleştiği alandır. Tüm dünyada tekstil, turizm ve inşaat. Bu üç sektörde, özellikle tekstilde, tekstil işçilerinin ne kadar kötü durumda, işte ne kadar düşük ücretle, ne kadar tehlikeli şartlarda çalıştığını biliyoruz. Turizm de öyle. Turizm sektörü adeta bir bataklık. Amerika'daki mafya aileleri gelirlerini, servetlerini her otuz kırk yılda şu şekilde yenilerler. Neden otuz kırk yıl? Çünkü çimentonun ömrü kırk yıldır. Bir apartman dairesi aldığınızda, satın aldığınızda gerçekte kırk yıl kiralıyorsunuz. Ha, tekrar yıkıp yaptığınızda ciddi bir para tekrar ödüyorsunuz. Diyelim ki lüks bir semt var. Bu lüks semtin e, işte emlak fiyatları zirve yapsın. Mafya şöyle bir yöntem uyguluyor. Elbette belediye ve devlet e, memurlarıyla işbirliği içinde. O mahallede suçu yükseltiyor. Travestileri getiriyor, uyuşturucu satışını e, başlatıyorlar. İşte polisi de görüp e, polis müdahale etmiyor. Düşünün, Las Vegas'ta, New York'ta, Boston'da, her yerde bu şekilde. İyi aileler Yani ilk başta elbette mücadele ediyorlar sokak savaşlarına karşı. Ancak paraya bulan aile o semti terk ediyor. Ve o semt artık suçla, uyuşturucuyla, işte travestilerle, fuhuşla anılıyor. İyi aileler elbette kaçıyor. Ve emlak fiyatları dibe vuruyor. Mafya teker teker bu emlakları çok ucuza topluyor. Yasal bir ticaret. Elbette bu yıllar içine yayılıyor. Bu kötü semt e, ne oluyor biliyor musunuz? Yıkılıp yeniden yapılıyor ancak ismi hala kötü. Yazarları, sanatçıları getiriyorlar, çok ucuza kiralıyorlar veya bedavaya yer veriyorlar. Artık orası bir çekim cazibe yeri. Sanatçılar, işte müzisyenler, ardından emlak fiyatları tekrar yükseliyor ve e, yüksek paralar kazanıp yine otuz yıl sonra e, yani tekrar o mahalleye gitmek, e, gelmek üzere terk ediyorlar. Bu döngü Amerika'da F B I tarafından, üniversiteler tarafından, araştırmacılar tarafından tespit edilmiş. Ülkemizde de böyle. Ülkemizde bir kentsel dönüşüm yalanı var. Elbette bunda mafyanın bir, e, mafya ülkemizde çok güçlü değil. Yani Amerika'daki İtalyan mafyasıyla Rus mafyasıyla ülkemizde böyle büyük mafyalar yok. Ancak küçük gruplar var. Onlar da fırsatçı tabii ki. Ancak çalışma yöntemleri benziyor. Veya kötü reklam, yasa dışı reklam veya manipülasyon diyelim. İstanbul Kasımpaşa'da öyle oldu. Şehrin içine, şehrin merkezinde oturan kent yoksulları e, işte baskıyla, tehditle, hileyle mülkleri el konuldu. Belediye geldi dedi ki işte burayı terk edin, terk etmezseniz zorla yıkılacak e, ve parası sizden alınacak. Ve ne oldu biliyor musunuz? İnsanları yol gösteren, idari mahkemeye götüren, bunları ön ayak olacak kimse olmadı. Ne dernekler, ne vakıflar, ne aydınlar, ne aktivistler. Zavallıların elinden arazileri aldılar. Ankara'da da böyle oldu, İstanbul'da da böyle. Değerli tüm yerler bu şekilde kentsel dönüşüm adı altında ellerinden alındılar. Ve tekrar yeni inşaatlar yapılarak cazibe merkezi haline geldi. Bu Amerika'daki mafyanın kötü bir taklidi. Mafya bunu yüz yıldır, iki yüz yıldır yapıyor. Ancak bizimkiler yeni öğrenmiş. Kentsel dönüşüm veya işte cazibe merkezleri yaratma, işte parayı betona yatırma, yani kamulaştırma, elbette bunlar hoş olaylar değil. Ancak ülkemiz, ülkemiz insanları hala betona, apartman dairesine bir yatırım gözüyle bakıyorlar. Apartman dairesi hiçbir zaman yatırım olamaz. Ee, ömrünün kırk yıl olduğunu iyi anlayın. Şu andaki emlak fiyatları hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Tabii bunda komisyon karşılığında çalışan emlakçıların da payı büyük. Ülkemizde ciddi bir e, ev sorunu vardır, konut ve arsa sorunu vardır ve ne yazık ki bu sorun e, insanları ömür boyu köle ediyor, e, ekonomik güvencelerini elinden alıyor ve mülklerini kaybediyorlar. Bunu dur demeliyiz, üzerinde düşünmeliyiz. Bu deliller o kadar açık ki, vaka örnekleri o kadar açık ki, sadece insanların kavrayamadığı şu, otuz yıllık, kırk yıllık döngüyü göremiyorlar. Yani cazibe merkezi bir semtin nasıl suçun merkezi, travestilerin, uyuşturucu satıcılarının, mafyanın, sokak çatışmalarının olduğu bir yere nasıl döndüğünü insanların anlaması gerek. Bu konuda Amerikan filmlerini, gangster filmlerini öneririm. Ülkemizde de benzer örnekleri var ancak küçük. Yani e, elbette devlet hiç kimsenin elinden böyle bir yere almaz. Devlet baba herkese karşı eşittir. Ancak işte özel sektör bu şekilde kötü yola kayabiliyor. Mülk satmayın. Satan kaybeder. Eğer belediye, şirket veya başka bir kurum sizin mülkünüzü kamulaştırmak isterse ilk önce idare mahkemesine gidin. İdare mahkemesine başvurmak için süre sınırı, zaman sınırı vardır. Ona dikkat edin. İdare mahkemesine gitmek için avukata ihtiyacınız yok. Dosya üzerinden görülür ve yani e, kolayca yardım alabilirsiniz. Zaten hukuk konusunda eğitimler düzenliyoruz. Şunu unutmayın, satan kaybeder.